Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün tatsız bir konuyla karşınızdayım. Depremin matematiğinden konuşacağız. Bu videoyu aslında çok uzun zamandır yapmayı planlıyordum. Ancak 23 Nisan 2025 günü Marmara Ereğlisi açıklarında gerçekleşen 6.2 büyüklüğündeki depremden sonra bu videonun yayınlanmasını biraz öne çektim. Hazırlıklarımı tamamlayıp kayda girdim. Türkiye'deki depremlere dair söylenecek çok şey var. Ben de bunlardan pek çoğunu hissettim. Ve 2023 Şubat depremlerini de Osmaniye'de karşıladık. Bu depremlerin tümünde, yani Türkiye'de benim görebildiğim, ben 92'den beri Erzincan'dan başlayarak depremleri hatırlıyorum. Bazılarını işte komşu illerden hissettik, bazılarını da işte televizyondan gördük. Hepsinde gördüğümüz bir şey vardı. Çaresizlik, yokluk, kurtarılmayı bekleyen insanlar, büyük bir üzüntü, büyük bir kaygı. Bunlarla geldi bu depremler. Umuyorum ki bundan sonra artık bu kaygılarla, bu işte çaresizlikle bu depremleri yaşamayız. Ancak 23 Nisan'da GSM operatörlerinin halini görünce de bu ümidimin biraz boş bir ümit olduğunu görüyorum, düşünüyorum. Bu da sanki deprem olmamasını dilemek gibi bir his yaratıyor bende. Böyle bir durum, bunu da söylemesem olmazdı. Şimdi depremin matematiğine geldiğimizde arkadaşlar, burada birkaç başlıktan bahsedeceğiz. Bir defa bunun temel matematiğinden bahsedeceğiz. Sonrasında işte tahmin edilip edilemeyeceğinden konuşacağız. Devamında işte sigorta ekonomik boyutu konusuna bakıp en sonunda da depremle ilgili hurafelere değineceğiz. Şimdi depremin temel mekaniği, matematiksel arka planına baktığımızda arkadaşlar, deprem dalgalarının 3 farklı dalga olarak geldiğini görüyoruz. Bir tanesi P dalgası, primary yani öncül dalga diye düşünebilirsiniz. İkincisi secondary yani ikincil dalga. Sonuncusu da yüzey dalgaları arkadaşlar. Şimdi bu P dalgası dediğimiz şey, ilk gelen dalga daha hızlı, yani 6 kilometre bölü saniye hızla geliyor ve hafif titreşimler yaratıyor. Devamında S dalgası geliyor. Bu S dalgası daha yavaş ama daha şiddetli. Şiddetli sarsıntı ve yıkıma yol açıyor. Bunun hızı ortalama 3,5 kilometre bölü saniye. En sonda da yüzey dalgaları geliyor. Bu yüzey dalgaları arkadaşlar yüzeyde hareket ediyorlar. Ve en son hissedilen ve en uzun süren yıkıma yol açan dalga da bu oluyor. Sarsıcı kısım da bu oluyor arkadaşlar. Dönerek geliyor. Sağa sola sarsan titreşimlerle geliyor bu dalga. Şimdi bu P dalgası ile S dalgasının hızları farklı ya ve birisi biraz daha önden geliyor bundan dolayı. Biz bunlara bakarak arkadaşlar depremin merkez üssünün bizden ne kadar uzakta olduğunu tespit edebiliyoruz. Bizden derken yani ölçüm yapılan merkezden ne kadar uzaklıkta gerçekleştiğini bulabiliyorlar. Şimdi nasıl oluyor bu? Şöyle bir formül var arkadaşlar. Ekranımızı yansıtalım burada.
Şimdi diyelim ki P dalgasının hızı az önce belirttiğimiz gibi ortalama 6 km bölü saniye. İkincil dalgası S dalgasının hızı 3,5 km bölü saniye. Kaynak uzaklığı da D olsun. Kaynak uzaklığı. Şimdi biz bu kaynak uzaklığının nasıl bulunduğunu göstereceğiz size. D. Şimdi bu D'yi hesaplamanın şöyle bir yolu var arkadaşlar. VP çarpı VS, bir de hata yapmayayım diye kontrol ediyorum. VP eksi VS çarpı delta T. Bu delta T de arkadaşlar dalgaların size uzandığı zaman farkı. Yani atıyorum P dalgasından 6 saniye sonra diyelim ki S dalgası geldi. Delta T'yi 6 alıyorsunuz. Artık bunu hassas bir şekilde hesaplayabiliyorlar. Şimdi dolayısıyla bu hesabı nasıl yapacağız? Şuradan notlarıma da bakarak ilerleyeyim. Çünkü böyle şeylerde hata yapma konusunda çok mahirim. 6 çarpı 3,5 bölü 6 eksi 3,5 çarpı aradaki saniye farkına da yine biz 6 diyelim. Dolayısıyla burada arkadaşlar şöyle bir değer buluyoruz. 50.4, 50 tam onda 4 kilometre uzaktayız demek bu depremin merkezinden. Tabii bu oldukça yakın bir deprem oluyor değil mi? Şimdi P dalgasıyla S dalgasına geri dönersek P dalgası katı ve sıvı ortamın ikisinde de hareket edebiliyor ve 5 ila 8 kilometre saniye hızla hareket ediyor. Kilometre bölü saniye hızla hareket ediyor. S dalgası sadece katıda hareket ediyor ve 3 ile 4,5 kilometre bölü saniye hızı var arkadaşlar. Şimdi dalgaların hızları da zemin türüne göre değişiyor. P dalgası örneğin granit gibi sert kayaçlarda arkadaşlar 6,5-7 kilometre bölü saniye hızla giderken, yani daha hızlı akıp gidiyor. Ama yumuşak alüvyonlu topraklarda arkadaşlar daha yavaş hareket ediyor. Daha yavaş hareket ettiği için de işte burada daha çok, daha yoğun hissedilen dalgalar. S dalgası için de aynı şey geçerli. Şimdi burada bu dalgalara dair şunu söyleyebiliriz. Eğer enerji sabit kalacaksa, pardon şunu bir büyütelim. Eğer enerji sabit kalacaksa ve hız da düşüyorsa arkadaşlar bu defa hareket büyüyor. Dolayısıyla depremin hissiyatı artıyor. Gevşek zeminde sarsıntı daha şiddetli hissediliyor. Sarsıntı süresi uzuyor ve yıkım çok daha fazla oluyor. Aslında zemin depremin hissinde çok önemli bir yer tutuyor. Bunu biz 2023 Maraş depreminde de gördük. Osmaniye'de zemini nispeten daha güçlü olan yerdeki öğrenciler mesela işte o gün öğretmenlerin ya da işte okul idaresini arayıp o gün okulun olup olmadığını sormuşlardı. Hiç unutmuyorum. Çünkü depremi daha hafif hissetmişler. Bulundukları binada demek ki daha az katlı, daha vesaire. Dolayısıyla olayın tam da farkına varamayabiliyorsunuz böyle durumlarda. Şimdi bunu denizdeki dalgalara benzetirsek arkadaşlar sert kayayı derin denize benzetebiliriz. Derin denizde dalgalar hızlı ve düşük genliklidir. Yani orada böyle çok büyük bir hareket görmezsiniz ama o dalga işte gevşek zemine geldiğinde, yani sığ denize geldiğinde çok daha çalkantılı olur değil mi? Dalgalar yavaştır ama daha büyüktür. Şimdi bir diğer konu depreme dair, depremin matematiğine dair söyleyeceğimiz.
Büyüklük ve şiddet farkı. Ben bir falın matematiği videosu yapmıştım. Sanırım 2022'nin sonlarına doğruydu. Orada işte depremin tahmin edilip edilmeyeceğine yönelik bir videoydu o. Ve orada da ben bu büyüklük şiddet farkını anlayamamışım yani. Orada bunları karıştırıyorum birbirine sürekli video esnasında. Ama bunlar farklı şeyler. Şu anda da bu karıştırılıyor. Şimdi buna bir değinelim. Bu farkı ortaya koyalım. Şimdi depremin büyüklüğü deyince ben en başta videoyu açarken 6.2 büyüklüğündeki dedim arkadaşlar. Depremin büyüklüğü yani magnitüt depremin kaynak noktasında açığa çıkan enerjiyi simgeliyor arkadaşlar. Sadece bir tane değeri var işte 6.2, 7.8, 5.3 artık neyse. Ve ölçüm cihazlarıyla hesaplanıyor bu. Ama depremin şiddeti depremin yeryüzünde hissedilen etkisi arkadaşlar. Her bölgede farklı oluyor. Siz mesela depremin odak noktasına uzaksanız bunu çok şiddetli hissetmiyorsunuz. Hatta belki avizenizin ucu sallanıyor. Ama depremin odak noktasında çok daha şiddetli hissediliyor bu deprem. İnsan gözlemine bağlı, bina hasarına bağlı ve sarsıntı kuvvetine bağlı bu. Örneğin aynı deprem arkadaşlar dediğimiz gibi farklı bölgelerde farklı şekilde hissedilebiliyor. Peki bu büyüklüğü nasıl hesaplarız? Richter ölçeğine göre deniyor hatırlıyorsanız. Şimdi bunu da indirirsek yine ekranı paylaşırsak Charles Richter'in bulduğu bir yöntem bu 1935'te. Şöyle bir formülü var arkadaşlar bunun da. ML, şimdi logaritma 10 tabanında, bu 10'u yazalım ama bir kere yazalım. Biliyorsunuz logaritma 10 tabanında oldu mu tabanı yazılmaz. Yani şöyle de ifade edilir bu. Logaritma A artı B D. Şimdi A dediğimiz arkadaşlar bu sismogramda ölçülen dalga genliği. BD de arkadaşlar uzaklığa bağlı düzeltme katsayısı. Öte yandan daha modern bir şey var. O da moment magnitüdü. Bunun da bir formülü var. Bakın bu da doğal logaritma ile hesaplanıyor. Doğal logaritma değil bu. 10 tabanında logaritma. 2 bölü 3 çarpı logaritma M0 eksi 6,07. Bunun da formülü bu. Arkadaşlar Richter ölçeği depremin odağı uzaklaşınca daha hata verebilen bir şey ama bu MW dediğimiz magnitude formülü biraz daha arkadaşlar ne diyeyim hassas sonuçlar veriyor. Deprem sırasında şu M0 dediğimizde arkadaşlar kırılan fay alanı çarpı kayma miktarı, yani orada ne kadarlık bir hareket gerçekleşti, yeryüzü ne kadar hareket etti ve kaymanın direnci. Bunlar arkadaşlar çarpılarak bu M0 değeri bulunuyor. Yani daha fiziksel ve enerjiye doğrudan bağlı bir ölçüm bu arkadaşlar. Şimdi peki depremin büyüklüğünün sınırı var mı? Şimdi büyüklük arkadaşlar sınırsız olabiliyor mu? Şimdi buradaki formüllere bakarsak şu iki formülde de şurada M0 yerine şurada da A yerine, yani sayıyı büyüttükçe bu sanki depremin büyüklüğü artacakmış gibi görünüyor. Ama bunun tabii ki gerçek hayatta sınırları var.
Çünkü M0 değeri burada sınırlı arkadaşlar magnitude formülündeki. Yani M0'ın sınırsız olması şu demek. Fay alanının sınırsız olması demek ya da kayma miktarının çok çok büyük değerler alması demek. Kayma direncinin yine büyük olması demek. Fakat 1960'ta Şili depremi var arkadaşlar. Ölçülen en büyük deprem bu. 9,5 büyüklüğünde gerçekleşiyor. 1000 kilometrelik bir fay kırılıyor. Dolayısıyla yani 10 büyüklüğündeki bir deprem için binlerce kilometre uzunluğunda fay hattı olmalı elinizde. Yerin yüzlerce kilometre derinliğinde kırılması gerekiyor ve devasa kayma gerektiriyor. Dolayısıyla magnitüt olarak arkadaşlar 9-9,5 büyüklüğündeki depremler nadir olsa da mümkün ama bunun bir limiti var gibi. Şimdi öte yandan moment magnitüdüne dair bunları söyledikten sonra gelelim şiddete. Bu da Modified Mercalli Intensity yani MMI ölçeği deniyor buna. MMI arkadaşlar depremi insanların nasıl hissettiğiyle ilgileniyor. Gözleme dayalı bir ölçek. Şimdi biraz ekranı temizleyelim. Şöyle yukarı alalım. Sayısal değil gözleme dayalı bir ölçek dedik. Ve 12 seviyeden oluşuyor arkadaşlar. Bir şiddetindeki bir deprem arkadaşlar hissedilmiyor. Yani insan tarafından hissedilen deprem değil. 2 de işte çok hafif. Asılı cisimler çok çok az sallanıyor. 3'te hafif deniyor. Yani kapalı alanda birkaç kişi hissedebiliyor. 4 işte ılımlı böyle devam ediyor. 6 arkadaşlar artık herkesin hissettiği, bazı eşyaların devrildiği, duvar çatlaklarının olduğu, hafif hasarın olduğu depremler. 7 şiddetindeki bir deprem çok şiddetli bir deprem olarak, çok güçlü bir deprem olarak şey yapılıyor. Eşyalar yer değiştiriyor, duvarlarda çatlaklar ve sıva dökülmeleri meydana geliyor. Kötü inşa edilmiş binalarda da daha büyük hasarlar meydana gelebiliyor. 8 şiddetindeki deprem yıkıcı deprem arkadaşlar. Bina yapılarında çatlamalar, bazı duvarların çökmesi, orta düzeyde yapısal hasar ve ağır mobilyaların devrildiği bir durum var. 9 şiddeti çok yıkıcı. İyi yapılmış binalar bile ağır hasar alabiliyor arkadaşlar. Bunda temel kaymaları, kolon hasarları görülebiliyor. 10 aşırı yıkıcı artık. Çoğu yapı ağır hasar alıyor. Bazıları yıkılıyor. 11 felaket. Çok sayıda yapı çöküyor. Yer kabuğunda gözle görülür bozulmalar meydana geliyor. 12 şiddeti de arkadaşlar artık tam yıkım demek. Şimdi burada mesela 7.8 büyüklüğünde bir deprem oldu. Yani 7.8 büyüklüğü arkadaşlar şiddet olarak da 7 ya da 8 demek değil. Nasıl? 2023 Maraş depreminde arkadaşlar örneğin bu deprem Kahramanmaraş merkezde 11 şiddetinde hissediliyor. Yani çok yakın sayıda yapının çöktüğü, yer kabuğunda gözle görülür bozulmaların olduğu şekilde hissediliyor. Pazarcık'ta 11-12 gibi hissediliyor. Yani her şeyin yıkılıyor, her şey neredeyse yıkılıyor Pazarcık'ta.
Böyle hissediliyor. Adıyaman'da 9-10 şiddetinde hissediliyor. Adana 5-6 şiddetinde hissediyor. Çünkü Adana merkez üssünden uzakta. Ama zeminden dolayı da Adana'nın bir dezavantajı var. Osmaniye'de de bu 7-8 şiddetinde hissediliyor. Yani çok güçlüyle yıkıcı arası, işte bina yapılarında çatlamalar, bazı duvarların çökmesi, orta yüzeyde yapısal hasar, ağır mobilyaların devrilmesi, işte zayıf yapıların yıkılması gibi bir hasar meydana getiriyor. Dolayısıyla büyüklükle şiddet farklı. O 6.2 büyüklüğü diyorsa o depremin şiddeti demek değil arkadaşlar. Siz odağa yakınsanız, zemini gevşek bir yerde bulunuyorsanız bunu çok daha şiddetli hissedebiliyorsunuz. Bu sizin gözleminizle ilgili bir durum. Yani şiddet deyince büyüklüğü karıştırmamak gerekli. Peki bunu neden karıştırıyoruz? Bir defa arkadaşlar bunların ikisini de depremin gücü gibi algılamamızdan kaynaklanıyor bu. Oysa büyüklük depremin merkezine açığa çıkan enerjiyi simgelerken şiddetse kişinin bulunduğu yerde hissettiği etkiyi anlatıyor. Öte yandan medyada ve sosyal medyada yanlış kullanılıyor. Benim de daha önce yaptığım gibi. Haberlerde diyor ki mesela 6.2 büyüklüğünde şiddetli bir deprem meydana geldi. Şimdi hem büyüklük hem şiddet ikisi bir arada kullanınca işler karışıyor. Büyüklük ve şiddet kelimeleri birbirine benziyor zaten, onu dedik. Bir de burada şahsi deneyim baskın gelebiliyor. Mesela şöyle bir durum var. 2023 depremlerinde herkes, yani Osmaniye'dekiler depremin merkez üssünün Osmaniye olduğunu düşündü bir süre. Maraş'takiler Maraş olduğunu düşündü. Hatay'dakiler Hatay. Çünkü her taraf inanılmaz derecede şiddetli bir şekilde sarsıldı. Dolayısıyla şahsi deneyim orada hikayeyi değiştirebiliyor. Ve büyüklük ile şiddet skalasının benzerliği de bence bunların karıştırılmasına neden oluyor. Çünkü bir tanesi işte 1 ile 9 arasında değer alıyor. Diğeri 1 ile 12 arasında değer alıyor. Şimdi 7.8 deyince orada da mesela 7.8 burada da işte yıkıcı bir deprem kategorisine girdiği için bu defa ne oluyor arkadaşlar? Ha diyor ki bu ikisi aynı şey. Halbuki aynı şey değil. Büyüklüğün sınırından bahsettik. Öte yandan gelelim ikinci başlığımıza. Depremi tahmin etmek mümkün mü? Arkadaşlar baştan söyleyelim, tarih verilemez bununla ilgili. Bununla ilgili de işte çalışan medyumlar, falcılar vesaireler var. Falın matematiği videosunu anlattım. Onu videonun içinde bulabilirsiniz info bölümünde. Onu da izlemenizi öneririm. Yani Türkiye gibi bir ülkede işte yakın tarihte bir deprem olacak demenin bir anlamı yok. Çünkü zaten oluyor. Türkiye bir deprem ülkesi. Ama tarih vermek mümkün değil. Bilimsel olarak en azından diyelim. Deprem ama bununla ilgili tahmin yapabiliyoruz. Yani kabaca bir tahmin yapılabiliyor. Nasıl yapılıyor? Depremler belli bir bölgede rastgele ama ortalama bir sıklıkta oluyorsa bunu Poisson süreci gibi modelleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi İstanbul'a baktığımızda önceki 1894 Prens Adaları'nın arkasında işte fay hattında gerçekleşen bir deprem var. Bundan beri geçen süre 131 yıl. İstanbul için iki tane öngörü var işte. Bir tanesi ortalama tekrar süresinin 250 yıl, diğeri ortalama tekrar süresinin 150 yıl olduğunu söylüyor. Şimdi buradan arkadaşlar yine bir tahmine gidersek, yine bir olasılık hesabı yaparsak ekranı tekrar yansıtalım. Şimdi arkadaşlar P En az bir deprem diyelim. En az bir deprem. Tabi bu büyüklükteki bir şeyden bahsediyoruz. 1 eksi o işte 1894 depremin de işte 7 küsür olduğu söyleniyor. E üzeri eksi lambda t ile arkadaşlar bunu ifade ediyoruz olasılığı. En az bir deprem olasılığını. Bu lambda dediğimiz 1 bölü ortalama periyot. İkincisi de t de geçen süre arkadaşlar. Geçen süre. Şimdi baktığımızda eğer biz depremin periyodunu 150 alırsak, yani 150 yılda bir İstanbul'da şiddetli deprem oluyor diye alırsak ne oluyor bu olasılık? P eşittir 1 eksi E üzeri eksi 0 tam 1 2 667 çarpı 131. Yani ne yaptık? 1 bölü ortalama periyot. 1'i 150'ye böldük. Şunu yazdık. Onu 131 ile çarptık. Çünkü geçen süre arkadaşlar burada 131 yıl en son olan depremden beri. Burada da bunu arkadaşlar biz yaklaşık 0.584 olarak buluyoruz. 0,584 yani 0 tam binde 584. Bu da şu demek, %58.4 olasılıkla bugüne kadar büyük bir deprem olmalıydı demek bu. Peki 30 yıl içinde büyük deprem olmaz olasılığı ne oluyor arkadaşlar? Aynı formülle 30 yazarsak eğer 150 yılda bir tekrar ediyorsa bu durumda arkadaşlar bunu %18.2 olarak buluyoruz. Şuna P1 diyelim, buna P2 diyelim. Şurada 30 yıl içinde olmasını şey yaptık. Peki deprem periyodu 250 yılsa bu defa ne oluyor? Buna da P3 diyelim. Bu defa 1 eksi E üzeri eksi 0 tam onda yüzde binde 4 çarpı 131 dediğimizde arkadaşlar bunun da hesabını yaklaşık 0 tam binde 408 yani %40.8 olasılıkla olmalıydı diyoruz bugüne kadar bu depremin. Şimdi Poisson'dan depremin olmasına yönelik tahmin bu şekilde yapılıyor. Bizim kullanacağımız şu olabilir. Yalnız burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Sadece deprem işte bu Poisson'la böyle hesaplanır ve bu budur da diyemiyoruz. Çünkü örneğin bu 6.2'lik depremde deprem bilimciler ne dediler? Gelecek olan depremi bu öne çekmiş olabilir dediler, değil mi? Çünkü bu şekilde fayın üzerindeki stres de artabiliyor. Tabii o işin jeoloji kısmı. Biz burada kaba matematik kısmına bakıyoruz. Dolayısıyla deprem öne çekiliyor veya geriye gidiyor. Artık neyse meydana gelebiliyor bunlar. Şimdi bir diğeri Gutenberg-Richter ilişkisi var. Bu da depremin tahminine yönelik bir şey arkadaşlar.
Şimdi bunun da şöyle bir formülü var. Bunu da şöyle siyahla yazalım. Log n eşittir A eksi Bm. Şöyle. Ne arkadaşlar? Burada M'den büyük deprem sayısı. M'den büyük deprem sayısı. Sayısı yazalım bunu. M burada büyüklük. Şimdi diyeceğiz ki atıyorum 7'den büyük, 7 ya da 7'den büyük bir deprem olma olasılığı. A ve B de burada arkadaşlar katsayılar, istatistiksel katsayılar. Şimdi burada da B'yi biz genelde yaklaşık 1 kabul ediyormuşuz. Şimdi Marmara'da 7 veya 7'den daha büyük bir deprem kaç yılda beklenir dersek işte istatistiki verilerden bu A'yı 5,5 alabiliyoruz. B'yi yine 1 alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle B eşittir 1 diyelim. Bu yaklaşık 5,5 diyelim. Marmara'da Kandilli'den alınan 20. yüzyıl verilerine göre bunu aldık bu şekilde. Şimdi logaritma n eşittir 5,5 5,5 eksi 1 çarpı 7. Niye? Çünkü B 1'di. M'yi de 7 aldık. Burada arkadaşlar bunu eksi 1,5 alıyoruz. Bunu 10'un üzerine yazarsak n eşittir 10 üzeri eksi 1,5 olur. Bu da ne yapıyormuş arkadaşlar? 0 tam 10.000'de 316 yapıyormuş. Yani her yıl 7 ya da 7'den büyük bir deprem olma olasılığı arkadaşlar %3.16'ymış. Şimdi ortalama tekrar süresine bakarsak, buradan ilerlersek ortalama tekrar süresi, onu da şu şekilde hesaplıyoruz. 1 bölü şunu yapıyoruz arkadaşlar, 0,0316. Bu da arkadaşlar 31.6 yıl olarak gösteriyor. <clears throat> Ne dedik buna? Gutenberg-Richter ilişkisinden de bunları söylüyoruz. Tabi bunlar olayın kaba matematik kısmı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bu işin jeoloji kısmı var. O fayların üzerinde biriken stresler var. O işte orada meydana gelen artçılar var. Başka şoklar var. Bunlarla deprem öne gelebiliyor. Bunun da altını çizelim. Şimdi bir diğer başlığımız depreme dayanıklı yapılar. Ekonomi ve sigorta. Depreme dayanıklı yapılar deyince bu bizim çok aşina olduğumuz konular değil arkadaşlar. Depreme dayanıklı yapı yapma konusunda pek mahir değiliz. Şimdi depreme dayanıklı yapı ne demek? Bir defa şu arkadaşlar, depremin o şoklarını hasar almadan sönümleyecek elastiki bir yapı olması lazım binada. Ya da bina hasar alsa da enerjiyi çökmeden emip dağıtmalı ve bu şekilde siz de yürüyerek binadan çıkabilmelisiniz. Şimdi 100 birimlik bir binada, yani ekonomik olarak 100 birime mal edilen bir binada depreme dayanıklılık için 10-15 birim daha fazla harcayarak yapıyı depreme dayanıklı hale getirebiliyorsunuz. Ama bir binayı inşa ettikten sonra onu depreme dayanıklı hale getirmek biraz daha meşakkatli bir süreçte. Güçlendirme işi yapmak lazım, işte projesi çizilecek, bilmem ne, o sırada sizin evden taşınmanız gerekiyor falan falan.
Dolayısıyla binayı yaparken dayanıklı yapmak daha mantıklı. Japonya'da arkadaşlar bununla ilgili yapılan çalışmalara göre bir birimlik ek inşa maliyetiyle siz 10 birimlik zarar riskinden kurtuluyorsunuz. Yani bir birim harcıyorsunuz, 10 birim zarar riskinden kurtuluyorsunuz. Çünkü bir bina depremde hasar aldıktan sonra diyelim ki yıkılmadı. Ama o binayı yıkmak, o yıkıntıyı işte tekrardan ayrıştırmak, bir yerden bir yere nakliye etmek, onu bir yere atmak, depolamak vesaire neyse artık. Ondan sonra o binayı tekrardan oraya inşa etmek. Bunların hepsi bir ekonomik kayıp. O bina deprem esnasında çökerse bu defa çok daha büyük bir sorunla karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla binayı baştan güçlü yapmak arkadaşlar sizin için pek çok riski ortadan kaldırıyor. Sigorta konusuna geçmek istiyorum. DASK var biliyorsunuz, zorunlu deprem sigortası. Bunun şu anda güncel arkadaşlar 1.272.000 liralık maksimum şeyi var, teminatı var. En çok bu kadar size ödeme yapılıyor. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Oturduğunuz evin değerinden, yani şu andaki piyasa değerinden 1.272.000'i çıkardığınızda elde edeceğiniz değer aslında sizin ekonomik kaybınızı oluşturuyor. Eğer evinize bir şey olursa depremden sonra. O nedenle eğer imkan varsa konut sigortası da yapmak gerekiyor. Şimdi gelelim depremle ilgili hurafelere. Bu da acayip bir konu. Türkiye'de biliyorsunuz hurafe deyince şeyinden geçilmiyor. Şimdi depremlerle arkadaşlar bir defa mevsimlerin, hava şartlarının ilgisi yok. 17 Ağustos 1999 depreminde hatırlıyorum çok boğucu bir sıcak vardı. İşte rüzgar esmiyordu vesaireydi. Birkaç hafta önce bir güneş tutulması olmuştu. Şimdi bunların hepsi o depremin gerekçesi olarak ortaya kondu. Ondan sonra pek çok güneş tutulması gerçekleşti ama bunlardan sonra deprem olmadı. Ya da pek çok sıcak boğucu gün yaşadık biz İstanbul'da ama bunların hiçbirinde deprem olmadı. Dolayısıyla iklim koşullarıyla depremin arasında bir fark yok. Bir ilişki yok, fark demeyelim. Hayvanlar depremi önceden hisseder mi? Ya evet, P dalgasını hissederler ama işte atıyorum kedim dışarı kaçtı, sonrasında deprem oldu. Ya kedi peki sadece depremde mi dışarı çıkıyor, kaçıyor? Ya belki böyle bir şey de olabilir de yani kedinin davranışlarına, köpeğin davranışlarına bakarak depremleri önceden tahmin etmek de mümkün değil. Çünkü hayvanın davranışını sizin çözümlemeniz gerekiyor. Bu da şu ana kadar pek yapabildiğimiz bir şey değil. Tutulmalar, gezegen dizilimi dedik. Öte yandan son zamanda meşhur olan bir şey var. HAARP var değil mi? High Frequency Active Auroral Research Program. Bununla ilgili Evrim Ağacı'nın yaptığı nefis bir video var. Onu videonun altına bırakıyorum. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu HAARP dediğimiz arkadaşlar 1993'te Alaska'da kurulan tesis. Amaç iyonosferi incelemek radyo dalgalarıyla. HAARP'in gönderdiği enerji bir fön makinesinin dağ başında rüzgar estirmesi kadar etkisiz. Yani şöyle bir şey deniyor işte, onu yapan gemi var. O gemi geliyor Türkiye'ye, o gemi Türkiye'ye her geldiğinde işte bir şeyler yapıyor ve depreme yol açıyor diye.
Ama HAARP'in arkadaşlar maksimum çıktısı bir stadyum dolusu insanın, yani 36 bin kişinin yaydığı ısı enerjisine eşit. Yani aslında sizin oturduğunuz yerden harcadığınız enerjiden bahsediyoruz burada. Hani ortada bir koşma, hoplama, zıplama falan da yok. Dolayısıyla HAARP'le deprem üretmek de pek mümkün değil. Öte yandan bir de başka hurafeler var. Mesela hatırlıyorum 99 depreminde mahallemizde bir arkadaşımız vardı. Biz o zaman işte 13-15 yaşlarındaydık. O işte Gölcük'teki işte askeri tesiste yapılan bir hareketten dolayı bu işte depremin olduğunu iddia etmişti bize. İşte geçenlerde sokak röportajında işte açık giyimden dolayı bunların meydana geldi. İşte kadınların giyiminden dolayı depremin olduğu iddia ediliyordu. Yani bildiğim kadarıyla arkadaşlar Japonya'da da insanlar istediklerini giyiyorlar ve orada da en azından yani bu manzaralar yaşanmıyor. Yani bizim yaşadığımız şeyler yaşanmıyor. Ya da öte yandan dünyada fayın olmadığı yerlerdeki şeyi nasıl açıklayacağız peki bu mantıkla bakarsak? Bunları da pek itibar etmemek gerekiyor. Benim depremin matematiğine dair anlatacaklarım bunlar. Umarım tekrar başta söylediğim gibi ya depremleri hep yaşayacağız ama en azından daha çaresiz olmadığımız şekilde karşılarız. Daha medeni şekilde karşılarız. Bunları temenni etmekten başka bir şey dileyemiyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Depremsiz, felaketsiz günlerde bir arada olmak şartıyla diyelim. Hepinize sağlıklı günler. Hoşça kalın.